Evrim tartışmalarında en çok karşılaşılan problemlerden birisi de evrimde kavram kargaşası, kavramlardaki kargaşalar. Evrimin kendisi de aslında 30 tane farklı tanımı içinde barındırdığı için kendisi bile farklı farklı kavramlarla ifade edilebiliyor ve bir kargaşaya neden olabiliyor. Bu videoda en fazla kullanılan kavramlardan ve en fazla karıştırılan kavramlardan iki tanesine yer vereceğiz. Mutasyon ve adaptasyon. Mutasyon nedir? Bir canlı genomu içerisinde, bu RNA ya da DNA olabilir, meydana gelen kalıcı değişikliklere mutasyon deniyor. Mutasyon farklı farklı sınıflandırılabilir. Yani mutasyonun çok çeşitli türleri mevcuttur. Hücre tipine, öncelikle hücre tipine göre mutasyonlar, eşey hücrede meydana gelen mutasyonlar ki bu kalıcı mutasyonlardır. Nesillerden nesillere aktarılır. Somatik hücrelerde, normal vücut doku hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar, bunlar nesilden nesile aktarılmaz ama hastalıklara neden olabilirler. Bir de etki tipine göre mutasyonlar üçe ayrılır. Negatif etkili mutasyonlar ki mutasyonların çok büyük bir bölümü bu kısımdadır. Yani etkisi olumsuz olan, hastalığa neden olan, canlı yaşamını zora sokan mutasyonlara negatif mutasyonlar deniyor. Pozitif mutasyon, canlı yaşamında olumlu etkilere neden olan mutasyonlara pozitif mutasyon deniyor. Nötr mutasyonlarda canlı yaşamda herhangi bir etkiye neden olmayan mutasyonlara verilen isim oluyor. İşte tam burada bir kavram kargaşası hakim. Çünkü mutasyon faydalı mı, zararlı mı sorusu akla geliyor. Şunu biliyoruz, yaklaşık 8000 nadir hastalık tanımlanmış ve bu hastalıkların çok büyük bir kısmını genetik hastalıklar teşkil ediyor, oluşturuyor. Genetik hastalıkların tamamı da genlerdeki mutasyondan dolayı ortaya çıkıyor. Peki bu mutasyonların hiç mi faydalı bir etkisi yok? Hayır, elbette mutasyonların faydalı etkileri olabilir ama bir faydalı etki ancak bilinçli bir müdahale ile ortaya çıkabilir. İşte burada bu müdahaleye mutasyon demek gerekiyor mu, gerekmiyor mu ya da nasıl sınıflandırmak gerekiyor? İşte burada bence yeni bir kavram daha ortaya konması gerekiyor. Mutasyonlar oluş biçimine göre de sınıflandırılması lazım. Nasıl? Rastgele mutasyonlar ve bilinçli mutasyonlar. Eğer genlerdeki değişiklikler, değişimler endojen ya da eksojen olabilir. Yani iç faktörlerden ya da dış faktörlerden kaynaklanabilir. Rastgele meydana geliyorsa buna rastgele mutasyonlar. Eğer bunlar bir hedefe göre yapılıyorsa bu değişiklikler, bunlara da bilinçli mutasyonlar denmesi gerekiyor. Nitekim evrimciler aslında bilinçli mutasyonları kullanıp canlıların rastgele mutasyonlarla mükemmelleşebileceği, tekamül edebileceğini anlatmaya çalışıyorlar. Burada bu noktayı çok iyi ayırmak gerekiyor. Bilinçli mutasyonlar aslında rekombinant DNA teknolojisiyle yapılıyor. Tabii teknoloji derken bu sadece insanların yaptığı bir şey değil. Bakterilerde, virüslerde de bu teknoloji önceden zaten vardı. Yani bakteriler birbirlerine gen aktarımı yapabiliyorlar. Hani bakterilerin antibiyotiğe direnç kazanması diye bir tanım var ya, ya da virüslerin mesela direnç, ilaçlara karşı direnç kazanması, bu nasıl mümkün oluyor? Daha önce dirençli olan bir bakteriden dirençle ilgili gen bölgeleri transfer ediliyor. Bu da aslında çok Müthiş bir olay. Daha önceden kodlanmış, programlanmış. Yani hangi gen bölgesi transfer edilecek ve transfer edilirken o gen nasıl kesilecek? Kesilirken hangi enzim kullanılacak? Yani bu enzim de önceden belirlenmiş. Nereden kesilecek? Bu da belirlenmiş ve nasıl transfer edilecek? Arada nasıl köprü kurulacak? Ve diğerini nasıl rekombine edilecek? Bunların tamamı daha önceden bir mühendislikle bizce bir yaratıcı tarafından belirlenmiş ve bakterilere yerleştirilmiş. Bakteriler birbirlerine bunu transfer edebiliyorlar. Aslında biz rekombinant DNA teknolojisini bakteri ve virüslerdeki bu mekanizmadan taklit ederek oluşturmuş durumdayız. Evrimciler bir mühendislik sonucu ortaya çıkan bu mutasyonları, yani bilinçli mutasyonları nazara verip rastgele mutasyonların türleri birbirine dönüştürebileceğini iddia ediyorlar. Öncelikle böyle bir iddianın laboratuvarda test edilmesi gerekiyor. Şu anda laboratuvarda devam eden bir deney var. Meyve sinekleri üzerinde mutasyonlar meydana getiriliyor ve onun bir türe dönüşüp dönüşemeyeceği ya da ona yeni karakterler kazandırılıp kazandırılamayacağı test ediliyor. Şu ana kadarki elde edilen veriler gösteriyor ki yapılan mutasyonların çok büyük bir kısmı ya zararlı etkiler, kesin zararlı etkiler gösteriyor ki videoda da göreceksiniz, gözünden bacak çıkıyor vesaire. Çok az bir kısmı zayıf faydalı diye tanımlanmış. Ama o fayda nasıl bir şey, yani sineği hızlandırmış mı, daha dirençli bir hale mi getirmiş, bunları bilmiyoruz. Dolayısıyla bilinçli mutasyonlar bile bir türün bir türe dönüşümünü şu anda mümkün kılmıyor. Bu hiç mümkün olmayacağı anlamına gelmiyor. Bu evrimcilerin iddiasını ispat da etmez. Yani bir tür laboratuvara alınsa ve onun üzerinde bilinçli mutasyonlarla, yani rekombinasyonla değişimler yaparak onu başka bir türe dönüştürülse bu aslında yaratıcının varlığını ispat eder. Niye? Çünkü bir tür bir türe ancak bir mühendis etkisiyle dönüşebilir ispat eder ama bu şu ana kadar mümkün olmuş, başarılmış bir mesele değil. Bizim kanaatimizce her türün kendine ait bir başlangıcı, bir Adem babası var ve ondan devam ediyor. Şimdi evrimci çevrelerin ifade ettiği türlerin birbirine dönüştüğü, türlerin daha önce basit hücrelerden geliştiği iddiası laboratuvarda test edilmesi gereken bir iddia. Ve bu iddiayı onlarda meydana gelen mutasyonlara atfediyorlar. Yani onlarda çeşitli rastgele mutasyonlar meydana geldi ve bu mutasyonlar birikti birikti o hücrenin gelişmesine ve dönüşmesine neden oldu diyorlar. Ancak bu iddia laboratuvarda test edilmesi gereken bir iddia. Test edilmesi çok zor bir iddia değil aslında. Yani bir hücreyi alıp onun üzerinde mutasyonlar yapmak gayet derecede şu anda mümkün. Ancak şöyle bir kaçışları var. Diyorlar ki bu dönüşüm çok uzun yıllarda gerçekleşmiş. Bizim o kadar uzun yıla ihtiyacımız var. Fakat gözden kaçırdıkları bir nokta var. Laboratuvarda çoklu deney ortamı denen bir durum var. Çoklu deney ortamlarıyla çok uzun yıllarda gerçekleşen bir mutasyon, eğer ki böyle bir şey mümkünse, laboratuvarda çok kısa zamanlara indirgenebilir. Ve kullanılan ekipman sayısı artırılarak da milyonlarca deneme yanılma çok kısa süreler içerisinde gerçekleştirilebilmektedir. Yani onlar diyorlar ki işte bunlar milyonlarca deneme yanılmayla gerçekleşmiş. Evet, Biz de laboratuvarda milyonlarca deneme yanılma yapabiliriz. Yani sadece yapacağımız yapılan deney sayısı da artırmak. Bunlar artırılarak milyonlarca deneme yanılma yaptırılabilir. Bu mümkündür. Fakat böyle bir dönüşümün olması mümkün olmadığı için başarı elde edilememiş. Ayrıca şunu da belirtmekte fayda var ki insanlar rekombinant DNA teknolojisini kullanarak yaptıkları o kalıcı mutasyonlar faydalı mı, faydasız mı? Bu da tartışılması gereken bir konu. Bence şu anda bizi izleyen herkes genetiği değiştirilmiş gıda tüketmekten kaçınıyordur. Niye? Çünkü onların zararlı olduğunu biliyor. Evet, bir türde bu tür rekombinant DNA teknolojileri tür içerisinde faydalı etkilere neden olabilir. Yani mesela domatesi daha düzgün, daha güzel görünümlü bir hale getirebilir ama aslında canlılar alemi bir bütünlük bir bütünlük arz ediyor. Bir canlıda meydana gelen değişiklik diğer canlıda bozucu etkilere neden olabilir ki şu andaki hastalıkların birçoğu bu genetiği değiştirilmiş gıdalara atfediliyor. Bu da gösteriyor ki bu tür mutasyonlar bile türün kendi içerisinde faydalı gibi görünse bile o türle beslenen canlılarda zararlı etkilere neden olabilir. O yüzden yine bu tür bilinçli müdahaleler bile tamamını kuşatmadığı için, türlerin tamamını kuşatamadığı için yine zararlı etkilere neden olduğunu görmekteyiz. Bir başka saplantı da evrimcilerin aleyhine olan şeyleri bile lehlerine delilmiş gibi kullanabilmeleri. Örneğin bakterilerin ilaçlara karşı göstermiş oldukları direnç. Mesela bunu tanımlarken bakteri direnç geliştirdi diye ifade ediyorlar. Şimdi burada geliştirdi ifadesi çok hayati derecede öneme sahip. Gerçekten bakteri direnç mi geliştiriyor yoksa direnç mi kazanıyor? Bu çok önemli. Geliştirmek tanımında şu var. Şöyle anlıyoruz, yani bizim algımıza şöyle geliyor. Diyoruz ki demek ki bakteri ilaçla karşılaşınca genetiğinde bir değişiklik yapıyor ve o ilaca karşı savunma proteinleri üretiyor. Böyle algılıyoruz. Bence çoğu kişi de böyle anlıyor. Halbuki orada olan şey bu değil. Yani bakteri ilaçla karşılaşınca kendi genetiğini değiştirmiyor. Ne yapıyor peki? Bakteri eğer ortamda o ilaca karşı dirençli bir bakteri varsa ondan gen transfer ediyor. Peki şimdi bu durumda ne olmuş oluyor? Evet, bakteri bu ilaca dirençli hale gelmiş oluyor. Ama bu direnç geliştirmek değil, direnç kazanmaktır. Buradaki olay rastgele bir mutasyon değil, aslında bir rekombinasyondur. Şimdi olayı bakın çok basit yani. Geliştirmek ve kazanmak kelimesi aslında ya ne fark var? Ne fark eder ki diyebilirsiniz ama algılarda çok önemli farklılıklara neden oluyor. Yani birisinde bu olay sanki kendi kendine ve tesadüfen oluyormuş gibi algılatırken diğerinde bir mühendislik var ve arka planda bir kurgu var olduğu görülüyor. Dolayısıyla bunu bile işte mutasyon örnek var mı? Bir tür mutasyonla faydalı şeyler kazanabilir mi? Faydalı karakterler kazanabilir mi? Sorusuna işte bakterilerin Direnç geliştirmesi diyorlar. Halbuki burada dediğimiz gibi geliştirme meselesi yok. Tamamen bir transfer ve kazanım meselesi var ki bu bile daha önceden bakterilere konmuş bir özellik. Şöyle diyebilirsiniz. Yani bu söylediğin, iddia ettiğin şeylerin kaynağı var mı? Yine makaleyi açıklama kısmına link olarak vereceğiz. Oradan indirirsiniz. Ben de buradan biraz açıklamaya çalışacağım.